Ama hep beraber bulalım. Gelin gelin hep beraber.
Asacağız onu, asacağız şimdi. Ben bir şunu arabaya koyayım. Bu Ardanuç'tan aldın hadi.
Ya bu Ardanuç'tan gelir mi ya? Hiç gördün mü Muhittin abi?
Muhittin abi.
Geldi misafir yoktur belki de. Bilmem ki. Baskına geldik. Baskına geldik.
Sola indiriyor.
Gideceğiz ya, sakin ol ya.
Hı? Siz ilçe başkanımını alın. Orhan'la birlikte ilçe başkanı Siz gidiyor musunuz? Ben de gireyim mi? Tamam ama aynı kökenden geliyorsunuz. Öyle mi? Kuşak olarak aynısınız.
Tüter bu ayrılık bana ömrümden beter. Geçti bak sevdanı, eyleme beni, eyleme beni. Gelsem dile yüre,
Biz lazız abi, o kadar ilerleyelim.
Sayın Milletvekilimiz, Bursa Milletvekilimiz Sayın Orhan Sarıbal, hoş geldiniz. Bize Fındıklı Belediye Başkanı Ercüment Mervatoğlu, hoş geldiniz. Şavşat Belediye Başkanımız yolda, belki ulaşacak. Artvin Borçka Belediye Başkanımız Sayın Ercan Orhan, hoş geldiniz. Ardahan İl Başkanımız Sayın Yalçın Paşa, hoş geldiniz. İlçe başkanlarım hoş geldiniz. Ardahan Merkez İlçe Başkanı, Hanak İlçe Başkanımız, Fındıklı Küçükbaş Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanımız ve aynı zamanda Kadın Kooperatif Başkanımız, Küçükbaş Hanak Kadın Kooperatif üye arkadaşlarımız, hanımefendiler, değerli basın, çok değerli anahtar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Tabii Ayhan abi anlattı, ben tarımdan bahsetmeyeceğim. Ben çay memleketinden geliyorum ama bizim tarım ürünümüz hamsi ve lahana. <laughs> Bu kadar tabii tel peyniri ve işte kavluca buğday deyince Ayhan abi dedim, yani biz bu işi biraz tarla versen daha Hanak'ta eksek dedik yani. <laughs> Onun için geldik. İşin esprisi aslında bu pandemi koşullarında olmazsa olmazımız dayanışma, olmazsa olmazımız meci, imece kültürü. Anadolu'nun kadim kültürüdür bu. Burada imecedir işte komşun açken senin tok yatmaman, hiçbir çocuğun geceleri aç yatağa girmemesi hani ve komşunun yardıma ihtiyacı olduğu zaman tarlası ekemiyorsa, hastaysa hemen koşabilmektir. Biz de belediyecilik anlayışını sadece altyapı yapan, üst yapı yapan, suyu getiren bir anlayıştan çıkaralım. Bizim işte Ayhan abiyle bizim babalarımızdan çok ileriye gitmeyeyim. Buradan ot gelirdi, bizim oradan elma gelirdi. Elma yüklenir, kamyonlara gelir, elma satılır. Hani bunu aracılar yapardı. Gerçi para kazanmak için haklı olarak ticaret yapıyorlardı. Elma getirirlerdi, meyve getirirlerdi burada. Daha orada bol olduğu için. Bazen hamsi getirirlerdi buradan. O
Bugün pandeminin bu yoğun geçtiği bir dönemde dayanışmanın ne kadar önemli olduğunu vurgulamaya.
Şimdi arkadaşlar özellikle seçimlerden sonra Şavşat halkı özellikle bizden çok şeyler bekliyor. Acaba
Dünya tarihinde kadınların katılmadığı hiçbir eylem, hareket, mücadele başarılı olamaz.
Belediye başkanlarım, il başkanlarım, siz değerli dostlar, kooperatifin değerli temsilcileri, ilçe başkanlarım, vallahi çok kıymetli bir günde birlikteyiz. Belki şöyle başlamak lazım. Hayatın her alanında bir mücadele veriyoruz. Öncelikle ben iki belediye başkanıma. Eğer insanımın karnı doymazsa, insanım güçlü olmazsa, onu ben ne yurtseverlikte, ne yaşamın mücadelesinde, ne çiftçiyi evinden ettiler, köyünden ettiler, kentlere yerleştirdiler. Köyü yoksullaştırdılar, kenti yoksullaştırdılar. Yoksulluğu politikanın bir aracı yaptılar. Sadaka ve nafaka kültürü üzerinden koca ülke yönetmeye çalıştılar. Bütün bu gerçekleri görelim. Bugün paramız da var, ithalat yapamıyoruz dostlar. Yarın
Gerçekten çok mutlu oldum. İnşallah başkanım konuştuğu gibi, Ercüment Başkanım konuşurken paranın ortadan kalktığı, ürettiklerimizin değiştirerek yaşadığımız bir yer olarak öyle yaşayabiliyorum. İnşallah o günleri yaşayacağız. Biz Fındıklı'da çok açtık. Biz üretmeye başladık. Böyle şeyler yapıyoruz. Üretiyoruz. 1,5 ay oldu. Ve buradaki arkadaşlarımızla birlikte güzel şeyler yapacağız. Hepinize teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Elinize sağlık.
bize kalmış, biz buraya çıkarmadık, onu da söyleyelim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Peki buradan
Sirkülasyon yapın, sirkülasyon. Girin çıkın, girin çıkın.
Sofra ketesi deriz biz burada. İşte feselli bizim memleketin işte katmeri, ketesi, pişisi, işte mahfişi, lokumi. Yani bunlar meşhur. Önceden ki anneannelerimiz, babaannelerimizin yaptığı yemekler bunlarmış önceden. Tabii onlardan da bize miras kalınca biz de yapmaya devam ediyoruz. Öyle.
Emeğinize sağlık. Elinize kolunuza sağlık.
Afiyet olsun.
Elinize ayağınıza taş düşmesin.
Amin sizin de.
İyi olacak her şey.
Siz de buralara kadar geldiniz. Sizin de ayaklarınıza sağlık.
Şöyle kurban olayım ya.
Tamam dur verin. Dur. Bir tane
Aha.
Yaptık da pişmedi daha. Bir tane kete.
Aha. Bak, aha bu kokoreç. Aha bu kokoreç.
Dur ben şimdi bir tane keteyi pişireyim onu.
Aha bu kete. Aha bu da kavlıca yani kılçıklı buğday.
Evet bu.
Değil mi? Doğru.
Evet evet bu.
Sizi kutluyorum. Emeğinize, yüreğinize sağlık.
Vallahi yerim.
Çizmeleri getir.
Ben de bunu giydim zaten şey için.
Sezer! Sezer!
Kavlıca buğdayını ekeceğiz.
Az müsaade edin. Böyle böyle gel.
Traktör gelsin. Bugün Fındıklı'dan Ardahan Hanak'a geldik. Hanak, Şavşat, Borçka ve Fındıklı Tarım Köprüsü'nü kurmak için lebalep salonları dolduranlara inat. Aslında salonlarda değil kurtuluşumuz. Pandeminin panzehiri bu tarım, bu toprak. Bu toprağa inanmak lazım. Bu toprağı doğal tarımıyla, doğal haliyle işlemek lazım. İnsanlarımıza tarıma önem vermesi gerektiğini öğretmek lazım ve tarımı desteklemek lazım. Toprak varsa biz varız. Biz varsak yaşam var. Geleceğimiz var. Geleceğimizi tarımla kurtaracağız. Bu tarafa pardon. Orhan. Nereye gitti Orhan? Orhan neredesin? Geldin mi? Evet. Orhan gel buraya. Biraz daha açılın, açılın.
Sıraya girelim, sıraya.
Evet, sıraya ve açılın.
Ama çok daraldı.
Açılın, açılın.
Geniş yapalım. Böyle evet, geniş yapalım arkadaşlar biraz.
Açılın.
Evet. Evet, az açılalım ama.
Tamam mıyız?
Hadi.
He?
Açılalım. Hadi bereketli olsun. Hadi hayırlı olsun.
Hadi. Benim bildiğim böyle.
Evet, gidiyoruz öyle. Ata ata gidiyoruz arkadaşlar.
Allah.
Başkan bir yandan da anlat.
Evet. Kavlıca buğdayı Marakanlardan doğru ata toprağı Marakanlar olan bu buğday sağlık açısından da onların getirdiği bir buğday ama Ardahan Hanak bölgesinde geleneksel ata tohumu şeklinde kalmış, doğal tohum şeklinde kalmış. Şimdi burada biz Hanak Belediye Başkanımız Hanak Belediye Başkanımızdan rica ettik. Bu bölgede her yıl 20 dönüm araziyi biz ekeceğiz ve Bu buğdayla Fındıklı halkına yani temiz ürün, gıda yani sunmuş olacağız. Gıda egemenliğini sağlamak için tarımı önemli lazım.
O elle yapacak.
Emperyalizme karşı gıda egemenliğini savunmamız lazım.
E bir de çizme giyecektik hani.
Emperyalizmin endüstriyel tarımına karşı tarımı, toprağı savunmamız lazım. Gıda egemenliğini de hakim kılmamız gerekiyor. Bunun için çıkılan yolda inatçı ve ısrarcı olmak gerektiğini düşünüyorum.
Organik üretim.
Evet. Tabii doğal inek gübresiyle yani tezekle birlikte toprak harmanlanmış. Önemli olan zaten hani endüstriyel ürünler ve kimyasallar kullanmadan, pestisit oranı olmadan bu buğdayın yetişmesi. Elbette ki bu tarlayı hep birlikte şu anda insan gücüyle geçmişte ekilmekteydi ama şimdi makineyle birlikte ekilmekte. Teknik olarak bu kullanılmakta. Ama önemli olan burada yine inek tezekle birlikte doğal gübre kullanılarak bu ürünün ekilmesi. Şunun güzelliğine bakın. İşte hani bu güzellikle çıkacak. Daha sonra zaten bundan hani hem ekmeklik buğday hem de ekmeklik un hem de pirinç olarak hani bulgur da yapılmakta.
Bulgur.
Değirmeni de ben daha önce gezdim. Değirmen de belediye kapsamında değirmen de yaptırılıyor burada. Hanak Belediye Başkanımız değirmen de yapacak.
Bu buğdaydan üretilen mesela ekmeğin Fındıklı'da satışıyla ilgili bir şey olabilir mi?
Şöyle biz şimdi burada ektiğimiz bu tarlada çıkacak buğdaydan elde ettiğimiz ürünleri yine Fındıklı'da oluşturmuş olduğumuz bizden bize halkın bakkalında halkımızın kullanımına sunacağız. Onun için değirmen de muhtemelen yetişecek. Ayhan Başkanımla konuştum. Orada öğüttüğümüz unu ve bulguru da Fındıklı halkının kullanımına sunacağız. Yani Fındıklı halkı gönül rahatlığıyla doğal ürün yediğinin farkında olsun bugünden. Mutlaka bu ürünü denesin. Bu üründen doğru kendi ne kadar aslında diğer unlardan sağlıklı olduğunu da kendi ürettiği ekmekten görecek veya yaptığı pilavdan, pirinçten, pilavdan görecek diyebilirim. Yani bizim coğrafyamızda tabii böyle bizim için bu toprak şöyle bir baktığımız zaman deniz gibi geliyor. Bizde bu kadar toprak yok. Keşke böyle topraklarımız olsa biz de tarımsal ürünlerimizi biraz daha zenginleştirelim.
Ürettiğimiz 3 yıldır başkanımla birlikte işbirliği yaparak Meci Tarım Parkı'nda ürettiğimiz geleneksel tohumlardan bu yıl ürettiğimiz fidanları getirdik Hanak'a. Aynı zamanda yöresel meyvelerden aşıladığımız elma, armut, erik çeşitlerinden fidan getirdik burada denemeleri için. Güzel bir etkinlik.
Şeyimizden de onlardan da alın.
İnşallah Uzun vadeli, başkanın anlattığı gibi burada da 20 dönüm arazimiz var. Fındıklı Hanak Tarım Köprüsü'nü devam ettireceğiz.
Fındıklı Kadın Meclisi olarak Hanak Belediyesi'ne, bölgedeki kadın kooperatiflerinin olduğu ortak belediyelerle buluşup Hanak'ta bir meci gerçekleştiriyoruz. Şu anda buğday ekiyoruz. Fındıklı'mızı anlatmak istiyorum. Fındıklı'da Kadın Meci Tarımsal Kalkınma Kooperatifine bağlı tarlamız var. Aynı şekilde yakın zamanda orayı da ekeceğiz yine tabii ki meciyle. Yetiştirdiğimiz ürünleri, yetiştireceğimiz ürünleri kardeş belediyelerimizle, onların kooperatifleriyle beraber emekten emeğe nakil yapacağız. Tıpkı Atatürk'ün dediği gibi köylü milletin efendisi olacak, olacak, olacak. Teşekkürler.
Gel, gel başkanım gel. Gel, gel, gel. Teşekkür ederim canımsın. Burası herhalde iki kat ürün verecek, öyle mi?
Evet, çünkü bereket.